Evet kıymetli kardeşlerim, bugünkü Allah'ın varlığının delilleriyle ilgili fıtrat delilinden bahsetmek istiyorum. Bakın aslında insan fıtrat olarak Allah inancına sahip bir varlıktır. Yani aslında insanın böyle dışarıdan deliller aramasına gerek yok. Çünkü insanın fıtratında, o gönül dünyasında zaten Allah inancı mevcuttur. Bu dışarıdan aramış olduğumuz deliller daha çok bilgimizi ve şuurumuzu geliştirmek içindir. Bakın insanın fıtrat olarak Allah inancına sahip olduğunun en büyük delili kıymetli kardeşlerim, insanın son derece aciz ve son derecede yardıma muhtaç bir varlık oluşu aklımıza gelmektedir. Yani hepinizin malumu, işte bir deprem anında, bir kaza anında, bakın o Allah'a inanmadığını söyleyen ateistlerin bile Allah deyişleri, Allah'a sığınmaları insanın fıtratında Allah inancının var olduğunun en büyük göstergesidir. Bakın tekrar ediyoruz. Diyoruz ki insan aciz ve yardıma muhtaç bir varlıktır. Ve insan baktığımız zaman ihtiyaçları da insanın sonsuzdur. Yani yardıma sahip, yardıma layık olan bir insanın ihtiyaçlarını karşılama hususunda sonsuz birine, sonsuz bir güce, sonsuz bir kudrete nedir? Muhtaç oluşu işte Allah'ın varlığının göstergesidir. O yüzden bizler namazlarımızda ne yapıyoruz? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım diliyoruz diyerekten Allah'a olan o hem inancımızı hem de ona olan ihtiyacımızı, muhtaçlığımızı ifade ediyoruz kıymetli kardeşlerim. Bir de hayatımızda bakın çoğu şey belki bizim elimizde değil. Yani Allah'ın varlığının en büyük delillerinden birisi de hep onun dediklerinin olmasıdır. Mesela bir uyku. Biz istemesek bile uyumak zorundayız kıymetli kardeşler. Biz istemesek bile uyanmak zorundayız. Yani hadi uyanmayalım diyelim. Böyle bir şey mümkün değil. Gözümüzü bir açtık, bir baktık ki uyanmışız. İşte bunlar hem Allah'ın varlığının delilidir, hem de bazı şeylerin bizim elimizde olmadığının, Allah'ın elinde olduğunun göstergeleridir. Yani bunu daha iyi anlamak için şu misalle bitirelim. Bakın bir mıknatısla demir parçası.
Mıknatısın tabiatında demir parçasını çekmek vardır. Onun çekim alanına girdiği zaman mıknatıs ne yapar? Tabiat olarak demiri kendisine doğru çeker. İşte insan da fıtrat olarak Allah'ın varlığına muhtaçtır. Ona yönelmeye, ona ibadet etmeye, yalvarmaya muhtaçtır. Ve ihtiyaç anında da insan işte bu içerisindeki var olan Allah inancını ne yapmaktadır? Ortaya koyup göstermektedir kıymetli kardeşlerim.